Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahu Teala Adem'i kendi suretinde yarattı. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. İhlas sırrımdan bir sırdır. Onu kullarımdan sevdiğimin kalbine bir vediya olarak bıraktım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bir kimse beni kendi kendine anarsa ben de onu zatımda anarım. Yine bir kimse beni bir cemaat içinde anarsa ben de onu o cemaatten daha hayırlı bir cemaat içinde anarım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Rabbinden naklen anlatıyor. İsmi Aziz ve Celil olan Yüce Allah şöyle buyurdu. Kulum bana kavuşmayı severse ben de ona kavuşmayı severim. Ama bana kavuşmayı sevmeyince ben de ona kavuşmayı sevmem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Rabbinden şöyle anlatıyor. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahu Teala şöyle buyurdu. Ben uğrumda kalpleri kırık olanların yanındayım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kıyamet günü şu üç zümrenin hasmıyım. Bir kimse ki kıyamet günü kendisine ihsan ettim ama o zulmetti. Bir kimse ki bir hürrü sattı, parasını da yedi. Bir kimse ki işçi tuttu, ondan istifade etti ama ücretini ödemedi. Rabbimden naklen anlatıyor Peygamber Efendimiz. Her kim benim veli kuluma düşman olursa bana harp açmış olur. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ben kulumun zannına göreyim. O halde benim için hayır zannında bulunsun ve beni beni andığı zaman kulumun yanındayım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahu Teala şöyle buyurdu. Tam ihlasla Allah'tan başka ilah yoktur. Şehadetini yapanlar olmasaydı cehennemi dünya ehline musallat ederdim. Eğer bana ibadet edenler olmasaydı bana asi olanlara bir anlık dahi mühlet vermezdim. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Allahu Teala şöyle buyurdu. Ey Ademoğlu! Seni kendim için yarattım. Eşyayı da senin için yarattım. O halde kendim için yarattığımı senin için yarattığımın ayarına düşürme. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ey Ademoğlu! Senin için yaptığım taksime razı olursan kalbini ve bedenini rahata kavuştururum. Sevimli bir kul olmakla kısmetin sana gelir. Şayet senin için yaptığım taksime razı olmazsan dünyayı sana musallat ederim ve sen bir vahşet içinde yabanda tepinip durursun. Sonra izzetim ve celalim hakkı için o dünyalıktan ancak kısmet ettiğime nail olursun. Sen de kötü bir kul olarak.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ben bir gizli hazineydim. Bilinmemi istedim. Halkı yarattım. Nimetlerimi onlara sevdirdim. Böylece beni sevdiler. Beni bildiler. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Beni ne yerim aldı ne de semam. Lakin beni mümin, ta ki vera sahibi olan kulumun kalbi aldı. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahu Teala şöyle buyurdu. Beni bilen talep eder. Beni